Hemen ön koltuğun arka tarafında yer alan interaktif saklama alanı ya da ayar alabilir orta konsol bunlardan sadece birkaç tanesi.
Video açılışını bu sefer beraber yapalım. Arkadaşlar lansmana biraz geç kaldık ama yetiştik sonuçta. Bir yarım saat <laughs> sonra falan. Hemen şimdi kamerayı çeviriyorum ve Frontera ile ilgili bilgileri size de göstermiş olayım. Benimle beraber dinleyin.
Ekranı standart olarak sunuluyor. Aynı zamanda kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto'da destekleniyor bu multimedya ekranı sayesinde. Isıtmalı direksiyon ve koltuk ısıtma özellikle kış aylarında konforlu yolculukların olmazsa olmazı yine Frontera'da yer alıyor ve Opel için GS hibrit donanımı ve Edition hibrit donanımıyla GS hibrit ve elektrikli motor seçenekleriyle sunuluyor olacak. Motor seçeneklerine baktığımızda Grandland'den aşina olduğumuz 48 volt 1.2 hibrit ve 145 beygir bileşik güç üreten hibrit altında görmüş olduğunuz efekt mavi, haki yeşil ve kanyon turuncu ürün gamımızda Frontera ile birlikte yer alan renklerden.
Şu yeşil en güzeli bence. Ortadaki de mi orta alt? Evet. Çok güzel. Bu çok güzel değil mi? Evet, şu kırmızı da güzel bu arada. Kırmızı zaten şurada. Bak şu.
Ve tüm bu bahsettiğim özelliklerle Frontera aslında B SUV segmentiyle sınırlı kalmayacak şekilde oldukça geniş bir müşteri kitlesine hitap edebilecek nitelikte bir yeni B SUV, inovatif bir B SUV.
Ha, turuncusu biraz daha güzel.
Hem
Arkadaşlar hemen geldim. Evet, böyle çekeceğim bu sefer, ben çekeceğim. Osman'ım da burada. Şimdi şurada Reel videosunu çektik. Instagram'dan takip etmeyenler hemen şuradan tak.kaptan'dan takip edebilirler ve geldik Frontera Hibrit'e. Fotoğrafta göründüğü gibi değil şu an, ya kamerada göründüğü gibi bir renge sahip değil şu anda, ondan bahsedeyim. Ön tarafta ilk olarak söyleyeceğim, sis farlarını çok güzel gizlemişler. Buna bayıldım. Ön tarafta yine Opel'in Vision mıydı? Buraya hemen doğrusunu yazıyorum abi. Burada bir panelimiz var ve bu panele Opel'de bir ismi var. Bu isimden bahsetmiş olacağım. Hava girişlerimiz var ama hava girişlerimiz aktif değil. Yan taraflarda bulunuyor. Sis farını güzel gizlemeleri çok hoşuma gitti. Tamamen kaldırılabilirdi ama kaldırılmadı. Üzerine de bu otomobil arkadaşlar bildiğiniz gibi Mokka'nın bir üst versiyonu, Grandland'in bir alt versiyonu. Yani aslında yeni Crossland diyebiliriz miyiz? Deriz herhalde yani. Hani Crossland'le benzer yerde geliyor. Aslında otomobil B+ olarak geçiyor. Segmenti de B+. Yani C'ye çok yakın boyut olarak. Ben çünkü bu otomobili hem Grandland'in yanında hem Mokka'nın yanında gördüm. Gerçekten de C SUV'a çok yakın bir otomobil diyebiliriz boyutları itibariyle. Arka tarafta aslında yeni C5 Aircross'ta da olan şu çıkıntılar, C4'te de olan çıkıntıların şöyle bir esinlenmesini görüyoruz. Güzel bir stop tasarımı. Opel ve Frontera yazılarımız siyah piyano bilek olarak gelmiş. Arka tarafta şöyle bir adet egzoz çıkışımız var. Zaten videonun
Peki bir şey sorabilir miyim? Sence bu rengi mi? Ben bu rengi daha çok beğendim. Oradaki kanyon renginden daha.
turuncudan mı?
Evet, bence bu rengi.
Şu an ben de bunu beğendim. Videonun içerisinde de ilk başta şey diyorum. Bu renk daha güzel diyorum en başta.
Değil mi? Ya bu rengin bir de bak ışık alttan vuruyor. Şeyine baktığın zaman böyle şey, elma şekeri yeşili gibi bir yeşil yani.
Evet. Ben bu tarz, ben yeşilciyim zaten. Ben normal hayatımda da haki yeşilini falan çok severim. Güzel geldi. Bu otomobil bahsettiğim gibi 1.2 hibrit elektrikli versiyonu da var. Elektrikli versiyonun Reels'ını çektim.
Hemen o da burada. Elektrikli versiyon aslında asıl uygun fiyatlı olan, bu biraz daha yüksek bir fiyata geliyor. Bagaj hacmine bakalım. Bagaj hacminin litresini de lansmana biraz geç kaldığımız için göremedik. Buraya hemen yazmış oluyorum. Takribi olarak bir 450 litre görüyorum ben. Ne diyorsun?
Bekle, hemen bagaj testi geliyor kardeşim. Bekle bekle bekle.
Ben bir 450 gördüm burada.
450 rahat var. Bir de bunu mesela biliyorsun G3'le aynı platformda. G3'te bunu arkaya bir sıra daha koltuk eklenebiliyor. Yani o kadar rahat bir genişliği var bu otomobilin.
Bagaj testi geçecek misin gerçekten? Binecek misin?
Bineyim mi? İstiyor musun?
Sen bilirsin.
Senin YouTube videon için kendimi feda edeyim mi?
Sen bilirsin. Ben olsam geçmezdim.
Bagaj. Bak. Pandizot kalkmadığı için giremiyorum bu arada. Şu kadar bir genişliği var bagajın.
Şimdi şöyle, C5 Aircross'un 500 küsür litresi var.
450 var.
Ve ben C5 Aircross'tan bunun ufak olduğunu eminim. O yüzden ben 400-450 civarlarında düşündüm.
Ben de 450 diyorum ama koltuklar yat.
Hemen öğrenelim Atakan. Bagaj hacmini bir öğrenebilir miyiz net? Burada bir iddialaştık da. Şimdi bagajı hemen ben bir göstereyim.
Tabii. Bak bu arada iki kademeli bagaj.
Şimdi her zaman diğer otomobillerde de olduğu gibi iki kademesi var.
Bir saniye.
Burada bir adet ışığımız var. Öbür tarafta yine hava kanalları var.
Ama ışık yetersiz bu arada, görüyor musun?
Şu an ama farklı yerlerden de ışık geliyor ya, onun da etkisi vardır elbet. Şimdi alt kademeye geldiğimizde eşiğimiz biraz daha artıyor.
Böyle 500 litre bence.
Şurada ikisini 450.
Tahmininiz kaç litreydi bu arada? Ben 500 diyorum.
460'ın üzerinde. Vay be.
İyi, yaklaş.
Şimdi alt tarafta aynen bir stepnemiz bulunmuyor. Hemen şu alt taraftan da ben size göstereyim. Burada galiba batarya benim bildiğim kadarıyla ön koltuğun altında.
Burada hibritin bataryaları var muhtemelen.
Sağ ön yolcu koltuğunun altında.
Allah Allah.
Şuraya hemen şöyle bakalım, hatta öğrenelim. Bak göremiyorum ki ben.
Aa, bunun altı hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Boş. Hiçbir şey yok gerçekten.
Bu hayır bu arada.
Boş.
Hayır, stepne var normalde. Nereden anlıyor?
Belki bunun altına direkt koyuyor. Yer var evet. Bir stepne yeri var.
Bak şurada bak iki tane gösterebiliyor musun kamerada bilmiyorum. İki tane şeyin altında vidası var.
Evet. Evet.
Muhtemelen bunun altında stepne geliyor. Yoksa buraya saçma sapan bir şekilde bırakmazlar.
Olabilir. Olabilir. Ama arabada bağımsız yokmuş.
Ya B sınıfı çok beklemeyeceksin evet.
B sınıfında evet, çok da beklememek lazım. Hemen şimdi yan taraflara geldiğimde jant ölçülerimizden bahsedeyim. Bridgestone'la geliyor. Yine bayilere gelen jant da lastik de Bridgestone'la gelmişti. 215 60 17'lik bir jant ölçümüz var. Hemen şöyle geldim. Anahtarsız giriş ve çıkış. Büyük ihtimalle vardır ama yakınlaşınca açıyordur. Buradan kilitleyemiyoruz çünkü öyle bir ibare bulamadım şu an için. Kör nokta uyarı sistemimiz bulunuyor. Şurada içeriye geleyim. Sesimiz de biraz azalsın. Şimdi araçta önceden otomobile çalıştığım için ufak bir şikayetim olacak. Şikayetlerden bir tanesi ses açma butonu herhangi bir şekilde fiziksel olarak bulunmuyor. Direkt buradan halledebiliyoruz ya da isterseniz buradan halledebiliyoruz. Yani şöyle bir scroll ben isterdim, yuvarlak bir ses açma kapama tuşu pratik olurdu. Ama haricinde klima kontrol paneli ünitemiz direkt burada bulunmuş ve fiziksel tuşlarla birlikte geliyor. Bunu çok sevdim. Fiziksel tuşların olması kullanım açısından gerçekten de çok hayatı kolaylaştırıyor. Direksiyonumuz yine aynı şekilde Opel bildiğimiz güzel bir direksiyon kullanmış. Çok beğendim bunu. Biraz daha şık duruyor şuradaki ince tasarımla beraber. Burada otomobildeki bazı güvenlik donanımları var. Burada uyarı sesini kapatabiliyoruz. Şerit takibi kapatabiliyoruz. Menzil olarak yine videonun içerisinde baş kısımda bunları koymuştum. Şuraya hemen tekrardan yazalım. Ekstra olarak menzili biraz az gibi gelebilir ama fiyatına göre bence mükemmel bir otomobil. Tam bir şehir içi otomobil. Hatta bu otomobil için Şöyle bir şeyden bahsedeyim. 143 kilometre bir maksimum süratimiz var. Bunun da sebebi şu, lansmanda da bahsettikleri gibi şehir içi otomobil olacağı için batarya ve maksimum sürati olabildiğince düşük tutmuşlar. Çünkü burada şehir içi olmasını hedefliyorlar aslında. Hemen size şöyle turuncusunu da göstermek istediğim için turuncusuna da geldim. Biraz da alev kırmızısı gibi tonu var. Burada biraz da içerideki ışık da daha güzel olduğu için özellikle buraya geldim. Baktım ki ışıklar biraz burada az kalmış. Kolçağımız birazcık ufak. Torpidomuz nispeten okey. Ama diğer örnek veriyorum, diğer otomobillerden ufak olduğunu söyleyebilirim. Yani Opel otomobillerinden biraz daha ufak. Örnek veriyorum, Opel Corsa'nın daha büyük bir torpidosu var. Az önce açık olmayan klima kontrol ünitemiz burada. Direksiyon ısıtmamız bir kademeli, 3 kademeli de koltuk ısıtmalarımız bulunuyor. Koltuk soğutma otomobili bulunmuyor. Orta konsoldaki vites seçicimiz yine aynı. Kablosuz şarjımız var. Bir de buradaki güzellik şu. Bak. Burada bunu koyabiliyorsun ve istersen bunu buradan çıkartabiliyorsun. Şöyle çıkartabiliyorsun direkt. Şurada ufak tırnakları var. Ben şu an lansmanda olduğum için bunlarla uğraşmayacağım. Eğer ki eskidi, yenilemek istiyorsunuz, yine buradaki lastikleri yenileyebilirsiniz. Ama yedek parça olarak yenileyin. Gidip de başka bir yerden bulup yenilemeyin. Çünkü buradaki otomobilin logosu güzel bir şekilde işlenmiş. Onu beğendim. Burada bir yerde telefon, anahtar vesaire koyabileceğiniz ufak bir bölme daha bulunuyor. Bu da güzel. Sadece şunu ben merak ediyorum. Klima menfezlerimiz 1, 2, 3, 4 tane var, okeyiz. Tek merak ettiğim, burada bir adet olurken burada neden 2 tane? Mesela şu dörtlü tuşları biraz daha şu kısımlara alınsaydı, belki menfezler biraz daha ortada 2 tane konumlanmış olsaydı. Çünkü buradaki klima menfezi yolcunun işini görebilir. Ama burası biraz fazla geldi yani. Öyle bir düşüncem oldu. Biraz daha ortaya alınabilirdi. Yani yolcu için 2 tane, sürücü için bir tane, orta konsol için bir adet konulmuş. Belki arka taraftaki ısınmayı, soğumayı, yani arka tarafa ulaşımını birazcık engelleyebilir gibi geldi bana. Haricinde koltuklarımız şöyle göstereyim. Bir bisiklet selesinden esinleniliyor. Şu kapıyı kapatır mısınız arkadaşlar?
Ben de geliyorum abi. Ben de inceleyeceğim ya.
Bir dakika, bisiklet selesinden bahsediyorum. Bu koltukların bisiklet selesinden esinlenilerek yapıldığını biliyor muydun?
Allah Allah.
Ergonomik omurga destekli.
Ve bu bir tane koltuk şeyi vardı. Neydi? Onunla beraber tescillenmiş bir şeydi.
Marka vermeyelim o zaman, bilmiyorum.
Hayır hayır. Neydi ya?
AGR Comfort var.
AGR Comfort, evet.
Evet.
AGR Comfort onaylı koltuklar bunlar.
Öğreteceğim ben sana. Evet. <laughs> Gel gel. Canımsın. Burada işte bisiklet selesinden esinlenildiği için bu şekilde bir tasarım var. Orta kısımda bir boşluğumuz var. Güzel ama.
Peki rahat mı? Ben hiç oturmadım bu arada. İlk defa oturuyorum.
Ben yanal desteklerini biraz ufak buldum. Ben biraz kilolu bir insanım.
Ama o boşluğu şu an ortada hissediyorsun, biliyor musun?
Ben 90 küsür kiloyum. Ben hissetmedim.
Ben hissediyorum.
Sen biraz hisli bir insan olabilirsin.
Ben biraz hisliyim. Ya şu an tamam ya ortam
Yanal destekler için okey misin sen?
bir tık şey gibi ya.
Ben 90 kiloyum, bana dar geldi ama rahatsız eder mi? Etmez. Alışırım.
Ya bana okey ama sana değil.
Bana değil ama ben de alışırım.
Ya bu arada şey ya, bir saniye, bel ayarını ayarlayabiliyor muyum?
Bu esner çünkü sıfır otomobil.
Nerede bu?
Hemen ben şöyle arka geldim. Arka tarafta beni çekersen çok memnun olurum. Bu arada hemen şurada şu dikkatimi çekti. Marşpiyel kısmı bildiğin basamak gibi birazcık çıkıntılıymış bak. Şöyle göstermiş olayım. Güzel. Ama bu kısmı birazcık ayak sürtebilir, kirlenebilir. Onu da söylemiş olayım. Yani ergonomik olarak pek mantıklı gelmedi bana.
Ön tarafı kendime göre ayarladığımda gerçekten de otomobil genişmiş.
Koltuklar biraz sportif, fazla sportif.
Sportif ve geniş. Yani ben arka diz mesafesinin bu kadar olmasını beklemiyordum.
Ve şuna bakar mısın?
Şöyle otomobili bir de ben sunroof olmasını isterdim ama sunroofumuz yok. Pelin gel videoda gözük. Pelin sen videoda gözük. Pelin burada çok güzel giymişsin, tekrar söylüyorum.
Çok güzel.
Yorumlarını alayım.
Küpelerim de güzel.
Otomobilin yorumlarını alayım.
Fiyat çok iyi. Gerçekten her kişinin erişebileceği düzeyde.
1345 gerçekten iyi.
Evet.
Peki samimi bir şey sorayım. Elektrikli mi tercih edersin, elektrikli?
Elektrikli.
Elektrikli.
Çünkü fiyat çok uygun. Arada 300 bin liralık bir farktan bahsediyoruz. İyi bir fiyat. Yani 1.300 bandında 300 bin lira neredeyse fiyatın zaten %25'i 20'si ediyor. Ama menzil konusunda bu otomobilin zaten az önce de söylediğim gibi 143 km maksimum sürat verdikleri için otomobilin şehir içi kullanılmasını hedefliyorlar.
Arabası 401 kilometre. 450 kilometre işte şey var galiba.
Ben devam edebilirim.
Bu ne demek biliyor musun? Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
Şimdi burada iki adet telefon koyabileceğimiz cebimiz bulunuyor. Bu güzel pratikleştirilmiş çünkü orta tarafa koyuyorduk, buraya koyuyorduk. Sürekli orada kaybolabiliyordu ama burada konulması güzel, beğendim. Burada yine bezden bir arka cebimiz var. Koltuklar güzel, diz mesafem ben 1.80 90 kiloyum. Gayet rahat.
Bence
Ne oluyor lan? B Plus diye geçiyor zaten ki ben boyutları itibariyle C segmente çok yakın olduğunu düşünüyorum. Sunroofumuzun sadece olmasını isterdim. Bu otomobile çok yakıştırdı, çok da ferah olurdu. Hemen şu bagaja geldim ben. Orada biraz daha karanlıkta kalmıştık. Belki burada biraz daha net gösterebiliriz. Evet, burada biraz daha net, biraz daha hani <laughs> çıtır çok da fark etmedi ya bagaj olduğu için, ama anlayabilmeniz için şöyle bir eşya koydum. Bu şekilde görebilirsiniz. Alt kademesi gerçekten de çok geniş ama yani ben genelde bu otomobillerde her zaman alt kademeye bir eşyamı koyarım. O eşya dediğimde atıyorum temizlik malzemelerimdir, bezlerimdir. Onları aşağıya depolarım. Sonrasında kendim normal bir şekilde burayı böyle clear bir görüntüyle kullanırım. Bunu ben oldukça seviyorum. Şurada bir adet de reflektör için yerimiz bulunuyor. Burada reflektörü büyük ihtimalle ilk yardım çantalarının içerisindedir. Şöyle kapattık. Aa bak, ama el gidiyor. Şuraya bir ben tutmaya çalıştım. Ama aslında asıl yeri burada. Bir adet de arka kameramız bulunuyor. Ön kameramız bulunmuyor. Sadece ön park sensörümüz var diyebiliyorum. Aynen, ön park sensörümüz var. Bunlar burada sohbet ediyorlar. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Siz de söylerseniz sizi daha çok dinliyorlarmış.
Evet, abone olun.
Teşekkürler.
Tarık'a abone olun.
Görüşmek üzere.
Beğenin aynı.
Birazdan kartlardan çıkacak videolardan diğerlerini izleyebilirsiniz.
Hoşçakalın.
Bay bay.